Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Blox oynuyoruz. Bu oyunu oynadığımız için e, bize bazen para veriyor ama oyundaki paralar, yani oynayıp adam öldürünce bize para veriyor. Biz de onunla kendimize e, silahlara kıyafet falan alabiliyoruz. E, şimdi oyuna geçelim. Bu oyunu oynamak için de kendinizde Roblox oyunu olmak lazım. Eğer Roblox oyununuz yoktursa bu zaman size diğer bir videomda Roblox'ta e, nasıl indirilir bunu da gösteririm. Ve şunu söylemeyi unutmadım. E, bu oyunu oynamak için bilgisayar lazım. Yani mobilden olmuyor. Arkadaşlar bu oyun birazcık Counter Strike oyununu andırıyor olabilir. Çünkü o Counter Blox oyunundan tasarlanmış bir oyun bu. E, ama bunun ismi Counter, Counter Blox diyorum, affedersiniz. Counter Strike. Ama bunun ismi Counter Blox. Hayır ya, öldüm. Şöyle bir şunun yerini böyle getireyim. Biraz aşağı, evet. Şimdi şöyle. Şimdi bekleyelim birazcık. Adamlar bizimkiler kazansın. Haydi onlar kazandı ya. Bizimkiler bunlar değil ki. Hayır, bizimkiler kazanmış. Bir de arkadaşlar bu oyun aranızda bilen varsa bu oyunda e, adam nasıl kicklenir bunu ben tam bilmiyorum. B tuşuna basarsanız bu zaman silah yerini açıyor. M takım, e, N de e, ara ekran, anladınız mı? Şimdi hepsini bir bir öldüreceğim. Gideyim bari B taraflara.
Şöyle bir pusuyum. Neydi lan? Lan. Vurdum headshot. Ne oldu lan? He he. Ee, isteyen varsa benim ismim Roblox oyununda Başkan Doktor, yani Baskan. Ee, alttan bir tane Türkler nasıl der? Azerbaycan Azerice yani het. İsmimi size gösteririm. Ve burada söylemeyeyim. Arkadaşlar bir de bu videonun Azerbaycan Azerice tercümesi olacak. Azerice konuşacağım bu defa. Ee, yani isteyen varsa herhangi bir videonun aynısını Azerice yapabilirim ya da Türkçe. Seni öldüm ya. Senin yüzünden öldüm ya. H T I. Beni korumalıydı aslında. Neyse bekleyelim. Bir de arkadaşlar bazıları benim bazı videolarıma e, kötü yorum yazıyor. Bu da e, dislike, yani dislike'lar hiçbir YouTuber sevmez. E, yani izliyorsanız dislike yazmayın. Hadi daha bitirin. Arkadaşlar bu maçtan sonra bir maç daha oynayacağım ee, ve videonun sonu olacak. Sizin için e, bakın, e, sanıyorum ki artık akşam olmuş.
Şimdi size nasıl bir A W P Pro'su olduğumu göstereceğim. P U B G Mobile oynayanlardan A W P'nin A V M olarak okunduğunu söyleyebilir ama A W P bir, A W P ikisi de aynı şey. Sadece oyunlar arasında e, telif yememek için sanırım ya da telif yemek için değil. Tam bilmiyorum neden bunların ismi ayrı. Ancak ikisi de aynı şey bence de. Şöyle bir pusayım. Okuyayım lan. Vurdum bir tane ama ölmedi. What the? Mal ya. Adam burada olduğunu görmüyor salak. Param da boşa gitti, A V M parası. Üf. Birazcık kolsuzum sanırım. Ha bir de e, buradan oyuna girdikte sizde burada Unranked Competitive yazacak. Ancak siz elə burada play olunca burada play'e basarsanız normal maça girirsiniz. Şimdi ben rankımızı azaltıp ya da yükseltmeyen bir maçtayım ve bunun için de arkadaşlarımı sıkabiliyorum, bir de öldürebiliyorum. Bakın. Öldürdüm ama üç kişi, üç arkadaş öldürürseniz banlanırsınız. Keyiflenirsiniz. Hile. <laughs> Videoda bakacağım. Eğer hile ise o zaman belki banlarım. Yani söylerim Roblox'lara, ban atarım. Her şey olabilir. Zaten çok sıkıcı. Şimdi size oyunun en iyi silahlarından biri göstereceğim. Ne vuruyor lan? Arkadaşlar yalan oldu. Adam bizi vurdu. Sinirimden topu ezeceğim. Ezdim.
Çabuk ol. Bir de arkadaşlar sizin bildiğiniz Photoshop için herhangi bir e, uygulama varsa o zaman bana söylerseniz sevinirim. Şimdi ben Deathmatch'e girdim. Vurma. Ee, algım olmuyor. Uf, hile gibi oynuyorum ya. Bakın burada mısın? Senin bıçaklayacaktım ya. Kanalizasyondan mı çıktı lan sen? Ben de geleyim bari. Bip. Şimdi beni gördü, inecek aşağı. Bakın. İnmedi salak malako. Ya kanalizasyon yapmışsınız. Ama çok kötü ya. Boş konuş. Bu arada takım arkadaşınıza da vurarsınız. Düşmana da vurarsınız. Ne isterseniz yaparsınız. Lan. Sanki ben körüm. Arkadaşlar şimdi e, birazcık kasıyor olabilir. Çünkü Deathmatch'te bazen benim bilgisayarımda kasır, kasıyor. Sizde kasmayabilir. Ancak benim bilgisayarım Windows yedi olduğu için birazcık kasmak oluyor. Bakın. Ölmedi ki ölmedi ya. Eğer sizin kulağınız ağrırsa <laughs> o zaman e, kulaklığınızı çıkartırsınız. Çünkü birazcık ses çok geliyor da. Hiçbir şey olmaz.
Bu. Az önce birisi beni burada öldürmüştü sanırım. Korktum ya. Ayıp. Ölmedi ki. Ölmedi. Okusadas. Seninle intikamım vardı oğlum. Nereye gittin? Of. Evi şen. Hepinizi bununla biçeceğim. Öldünüz oğlum siz. Önünüzde. Neyse arkadaşlar, şimdi e, videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Evet. Şimdi oyundan çıkalım, size bir söz söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, eğer siz e, benim Roblox'taki ismimi bilmek istiyorsanız bu zaman benim ismim şu. Başkan Doktor. Evet arkadaşlar, şimdi bu video bittikten sonra bir video daha yapacağım. Bu videoda da Roblox nasıl indirilir. Neyse, ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve lütfen bu kanalı ve burada paylaştığım Ali Pro Gamer iki kanalını da destek olup e, o kanalda abone olmanızı isterim. Bay bay. Ya video bitti.